Selam canlarım. Bugün sizlerle birlikte bu elbisenin kalıbını çıkartacağız. E, asimetrik bir elbise olduğu için kumaş katını bu şekilde kalıpta açtım ve o şekilde çalışacağım. Şimdi buradaki zaten asıl detay şu üstteki parça. Alttaki parçayı hemen bir hızlıca anlatayım. Aslında anlatma gereği duymadım ama neyse, temel beden kalıbımı aldım. Kumaş katından da yerleştirebilirsiniz onu. Daha sonrasında boyunu istediğim kadar uzattım. Birazcık böyle pay e, vermek için aralarını şöyle bir kesikler attım ve alttaki parçam hazır olmuş oldu. Üstteki parça için de geldim yine boyunu istediğim kadar uzattım. Hemen şu çizgileri şöyle değerlendireyim. Elbisemin boyu bu. Daha sonrasında şu üstteki bu çapraz volanlı fıs, e, fırfırlı konuşamadım da kısmı yapmak için de geldim. Tam şu kalçanın birazcık daha e, altına doğru şöyle, yani tam kalçanın bitişinden aslında şuradan şöyle elbisenin boyundan birkaç santim daha, on santim daha diyelim. Bu parçayı da sayarsak burası da yirmi beş otuz santim olsa o kadar bir yüksekliğe bunu yerleştiriyorum şöyle. Bunu çizdim. Yani şimdi şurayı çizdim. Şu üstteki kısmı ve bu alttaki e, fırfır volan kısmını yapmak için de bunun ne kadar geniş olmasını istiyorsam o kadar geliyorum buraya, yine pay veriyorum. Burada şu alt kısmı birazcık daha geniş yapabiliriz. Ben öyle yapacağım. Çizerken de öyle çizmişim zaten. Üst kısım daha dar, alt kısım daha geniş. Ve sonrasında bu parçanın da, ya burada iki tane farklı parça var. Bir bu şu e, kısım şöyle, bir de bu volanlı kısım. Şimdi bunu yapmak için bunun kopyasını aldık şöyle ve aralarına pay vereceğimiz yerleri şöyle işaretledik. Sonra bunları kestik. Omuzdan ayırmadan. Omuzdan ayırmadan alt kısma istediğimiz kadar pay verdik. Sonrasında o pay artı büzgü ve fırfır payını da geldik bu alttaki kısma verdik. Şöyle. Tamam mı? Bu kadar yeterli. Sonra bunları kestik. Ve bunları sonuna kadar böyle açtık. Sonra aynı şekilde çapraz olacak şekilde başka bir kağıda aktardık. Daha sonrasında kestikten sonra bu üstteki parçanın genişliğine, boyuna, uzunluğuna gelene kadar bunu büzdürdük. Sonra geldik bunu buna ekledik. Bu kadar. Çok basit. Şimdi kol içinde e, yine böyle bir fırfır detayı var. Altta normal bir kol, üstünde de şu üstteki kısmı yine geldim şöyle kolun dirsek hizası gibi şöyle bir çizdim.
Hatta birazcık daha yukarıda da şöyle yapabilirsiniz hatta. Sonra bunun kopyasını ayrı bir şekilde aldım. Yine bunun aralarına pay vereceğim yerleri şöyle bir çizdim. Düz boy ipliğini unutmayın. Ben unutmuşum çizmeyi. Bu düz boy ipliğimiz olsun hatta şöyle. Ve sonra bunları kestik. Buna da düz boy ipliği yazalım. Ve sonrasında şu fırfır, e, fırfırlı kısmı yapmak için de onun boyunu da böyle bir ayarladım. Yaklaşık bir on beş santim kadar. Sonra bunun da şöyle keseceğim yerleri pay verdim. Sonra yine bundaki gibi bu üst tarafı açtım, yani alttan açtım. E, üst tarafı hiç ayırmadım kolda. Yine e, kol ucuna paylar verdim. Bunu ne kadar genişlettiysem bunu da o kadar genişletiyorum ve buna ekstra olarak burada olduğu gibi büzgü volan payı veriyorum. Ve sonrasında bunu kumaşa dikeceğim zaman gel, e, geliyorum. Tıpkı yine burada olduğu gibi önce üstteki parçanın uzunluğu genişliği kadar bunu büzdürüyorum. Sonra bunu ekliyorum. Bu kalıbımız da bu kadar. Zaten kuşağı anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Normal kendi bel ölçünüzden yirmi yirmi beş santim daha uzun e, ve beş altı santim genişliğinde. Buradaki üç santim falan da olabilir bu arada. Bir parça kesiyorsunuz. Dikiş paylarını falan da veriyorsunuz. Bu parçadan iki tane kesip onları birbirine yan dikişlerden tutturuyorsunuz. Sonra ters çeviriyorsunuz ve dikiyorsunuz. Bu kadar. Bu kalıpla ilgili anlatacaklarım da arkadaşlar bu kadar. Anlamadığınız yerleri yine yorumlarda bana yazabilirsiniz. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kolay gelsin. Bay bay.